Cramp İkizler. Dövmeli Çocuk.
Karnım çok sert. Her yer kas oldu. Hadi bana vur. Vur hadi.
Zorunda mıyım?
Hadi sene. Ben acı hissetmem. <laughs> İşe yaramadı. Pekala, sıra bende.
Hayır, ben...
Hey, bunlar erkek çamaşırı değil.
Hayır, bunlar boyanmamış organik kenevir kumaştan. İnternetten sipariş ettim.
Organik iç çamaşırı mı? Ay, iğrenç. Ben gerçek erkeklerle dövüşürüm. Erkek çamaşırı giyen erkeklerle.
<laughs> Baksana.
<laughs>
Sen neye gülüyorsun çocuk?
Hiçbir şey.
Onu bırak Dave. O Wayne bizdendir.
Hey çocuk, zavallı bir şeyler görmek ister misin? Korkunç Dave bunu benim için yaptı.
Vay canına, dokunabilir miyim?
Hayır, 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 hayır. Yara hala açık. İğnenin yüzünden. İstersen buna bak.
Hey, buna ne diyeceksin?
Vay canına, bu müthiş bir şey.
Ona mı müthiş diyorsun? Bir de buna bak.
Vay canına, orası acımıyor mu Joe? Göremezsin bile.
Aynayla bakıyorum.
Lütfen de Bay Korkunç Dave, bana da dövme yapar mısınız?
<laughs> Hiç yolu yok. Ben profesyonelim. Annenin ve babanın izni olmadan yapamam. <laughs>
Lütfen anne, sadece küçük bir şey.
Hayır.
Ama pis şovda çok var, poposunda bile var.
Seni mükemmel bir bedenle doğurdum. Şimdi onu dövmeyle bozmak mı istiyorsun?
Babam da mükemmel bir bedenle doğmuş ve bozmak için dövmek gerekmemiş ama.
Çekeceğin acıyı düşün oğlum. Bazen ucu kör iğneler kullanıyorlar. Sterilize etmeden.
Aa!
Bundan bana ne? Ben acı duymam. Evet, dövme yaptırabilir miyim?
Hayır, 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 hayır.
Olur dediler.
Yalan söylüyor. Buna eminim.
Ha, ne var bunda? Eğer çocuk dövme istiyorsa yap. Eğlenceli olabilir.
Gerçekten mi?
Oh. Bence bu gerçek değil.
Senin kadar gerçek.
Eğer gerçekse ovalamama izin ver o zaman.
Hayır, şimdi dokunamazsın. Yara hala açık. İğnenin yüzünden.
Bu gerçek bir kötü adam simgesi Mari. Ona dövme yasaklanmıştı. Söyleyeceğim.
Hayır hanım evladı. Ha, yoksa anneme bitkiden iç çamaşırı giydiğini söylerim.
Ne giyeceğine ben karar veririm genç adam. Hemen bu plastik polyester çamaşır giyilecek.
Söz ver.
Oh, pekala.
Görmüştüm Wayne.
Bana da göstermiştin, hem de 3 kez.
Öyle mi? Yeni bir tane yaptıracağım. Daha büyük, daha acılı olacak.
Vay canına. Bu çok gerçekçi.
Evet, gözler seni takip ediyor bak.
Vay canına.
Aha. Şekerli turta. Kaptan güçlü. Televizyon izler misiniz?
Aa!
Sen her zaman bir yenilik buluyorsun Wayne'ciğim.
Fanatiklerim bunu bekliyor.
Acele et. Bayan İse geliyor.
Bugünkü gösteri bitti çocuklar. Görecek bir şey kalmadı.
Bunu neden yapıyorsun Lucian? Söylemeyeceğine söz vermiştin.
Söylemiyorum Mari. Sadece ipucu veriyorum.
Teneffüste bisiklet kulübesinin orada olun. Okul kurallarını çiğneyen bir çocuk göreceksiniz. Bir dost.
Sıraya girin, sıraya girin. Bu sıra dışı dövmeli çocuğu görmek için bozukluklarınızı şapkaya bırakın. Hadi.
Wayne Cramp! Derhal giysilerini giy ve bu soytarılığa bir son ver. Derhal Bay Pruitt'in ofisine, derhal!
Hayır, hayır, hayır. Çocukları bireysel tercihleri için kınayamayız, öyle değil mi? Hiç yolu yok. O, Z, Wayne'in dövmeleri bir gruba ait oluşunun simgesi, öyle değil mi çocuklar? Polonezlerde de var, denizcilerde, kovboylarda, bisikletçilerde ve rapçilerde. Ne yani, bende de bir tane var.
Wayne, yemek hazır. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Wayne yemek masasında eldivenle oturuyor anne.
Ama ben üşüyorum anne.
Aa, zavallı Wayne, belki hastasındır.
Sanırım kazağı biraz kirlenmiş anne. Belki de çıkarıp yıkamalısın.
Senin konuşmaya hakkın var mı sanki Lucian? Sen de pek bay tertemiz sayılmazsın değil mi? Kaç gündür iç çamaşırlarını kirlilerin arasında görmüyorum.
Ben onları saklıyorum. Hepsini birden bir kere de yıkayasın diye anne. <laughs> Hepsini hazırlayacağım. Evet söz.
Müthiş Mel. Burnuna halka takmışsın, harika.
Hayır, Dave taktı.
Acımadı mı?
Tahmin et. Şu anda Joe da kendine bir tane taktırıyor.
Sen yine mi geldin? Şimdi ne istiyorsun çocuk?
Aa, daha çok dövme.
Bedeninde yer kalmadı ki. Sadece yüzün ve göz bebeklerin boşta. Ben gözlere çalışmam. Ben profesyonelim.
Bunları annemin bulamayacağı bir yere saklamalıyım.
Çamaşır sorunu mu var doğa çocuğu?
Hala banyoya girmedin mi Wayne? Kulakların çok kirliydi.
Anne! Ben bedenini berbat etti. Her tarafına iğrenç dövmeler yaptırmış.
Wayne, nedir bu dövme konusu?
Lucian her zaman benim hakkımda yalan söylüyor anne. Şu anda tuhaf bir internet sitesinden sipariş ettiği çamaşırları giyiyor. Git bak.
Üzgünüm arkadaşlar ama bu acil bir durum. Nazik olacağım.
Lucian, al! Au! Lucian Cramp, hiç bu kadar kirli iç çamaşırları görmemiştim. Ayrıca kurtlanmışlardı. Aç kapıyı Wayne. Pekala, neredeymiş şu dövmeler bakalım?
Deri yalan söylemez anne. Bak, dövme falan yok.
Aa, buna inanamıyorum Wayne. Derhal üstünü giy lütfen. Sana gelince kirli kuş, şimdi kişisel hijyen konusunda unutamayacağım bir ders vereceğim sana. Aa! Bunlar ne biçim iç çamaşırı? Aa!
Hey Dave, bütün dövmelerimi yıkadım. Bedenimde yenilerine yer açtım. Sana renkli kalemler bile getirdim. Dave?
Dave burada değil. Hastaneye kaldırdık. Piercinglerinden biri mikrop kapmış.
Ama ben sana dövme yapabilirim Wayne.
Yaşasın. Ay! Joe, bunun anlamı nedir? Bana kanat takmışsın.
Bu bir masal perisidir. Sana profesyonelim demedim ki.
Pek hoş oldu Wayne.
<laughs>